Adaleti hayatımızın her yerinde ve her alanında gerçekleştirmek zorundayız. Konya, Hollanda'dan büyük bir ülke. Toprak olarak Hollanda'dan büyük bir ülke. Bakıyoruz. Konya eğer Hollanda'dan büyükse tarım üretiminde çok daha iyi bir yerde olması lazım Türkiye'nin. Gerçek böyle mi? Bakalım. 2021 yılında Birleşmiş Milletler verilerine göre Hollanda'nın 114 milyar dolarlık tarım ürünü ihracatı var. 114 milyar dolar. Konya'dan küçük Hollanda'nın 114 milyar dolarlık tarım ürünü ihracatı var. Nereye? Bütün dünyaya. Gelelim Konya'ya. Değil, gelelim Türkiye'ye. Koskoca Türkiye 24 milyar liralık tarım ürünü ihraç ediyor. Sadece 24 milyar lira. Konya bakıldığında tarımda bir numara ama buranın da ciddi sorunları var. Geleceğim o sorunlara. Sorunların nasıl çözülmesi gerektiğine de değineceğim. Neden Türkiye diyorum? Çünkü Türkiye'nin de sorunları çok büyük. Tarımın da sorunları çok büyük. Eğer Konya'dan küçük bir Hollanda 114 milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyorsa ve Türkiye devasa bir ülke sadece 24 milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyorsa hepimiz şapkamızı koyup düşünmek zorundayız. Neden bu hale geldik? Ve neden biz daha iyi bir pozisyonda değiliz? Ben ne söyledim? Daha önce gittiğim değişik toplantılarda ikinci yüzyıla çağrı beyannamesinde şunu söyledim. Türkiye artık dünyayla yarışmak zorundadır. Türkiye artık bölgesinin lideri olmak zorundadır. Türkiye dünyayla yarıştığı zaman büyüyen bir Türkiye olacaktır. Güçlü bir Türkiye olacaktır. Bunu düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Güneşli günleri hep beraber göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz. Hiç endişe etmeyin. Sevgili gençler, sevgili gençler, sevgili gençler, sizi biliyorum. Heyecanınızı da biliyorum. Hiç endişe etmeyin. Dünyanın neresine gitmişse biz gencimiz güler yüzle kendi ülkesine dönecek. Bundan endişe etmeyin.
Sizin özgürlük alanınızı genişleteceğim. Hiç endişe etmeyin. Attığınız bir tweet dolayısıyla babanız ve anneniz asla kuşku duymayacak. Çünkü bilecek ki artık bu ülkede demokrasi var. Güvenlik görevlisi sabahın 5'inde 6'sında gelip kapınıza dayanmayacak. Bilecek ki artık bu ülkede özgürlük var. İzin verirseniz tekrar bir Konya'ya gelelim. İzin verirseniz tekrar bir Konya'ya gelelim. Bakın değerli arkadaşlarım. 18 milyon 700 bin dekar tarım arazisi var. Sadece Konya'da. 18 milyon 700 bin dekar tarım arazisi var. 2004 ile 2022 yılları arasında 7,5 milyon dekar tarım alanı sistemin dışına çıktı. Yani köylü ekmiyor. Ekemiyor. Çünkü zarar ediyor. Eksem ne olacak diyor. Zarar edeceğim diyor. Ve sulama da yeteri kadar olmadı. Malum meşhur bir baraj var. KOP projesi var. KOP projesi dolayısıyla bir türlü Konya Ovası'na 20 yıldır su gelmiyor doğru dürüst. O suyu getireceğim, o çiftçiyi mutlu edeceğim. Endişelenmeyin. İktidara beraber geleceğiz. Sevgili gençler, sevgili gençler. Düzeni ben değil, düzeni siz değiştireceksiniz. İktidara ben değil, iktidara siz getireceksiniz. Ve dolayısıyla bu ülkenin gençleri, 5,5 milyon genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. Ve gençler dünya siyaset tarihine çok güzel bir armağan bırakacaklar. Diyecekler ki biz otoriter bir yönetimi demokratik yollarla değiştirdik diyeceksiniz. Dünya siyaset tarihine çok güzel bir armağan bırakacaksınız. Ayrıca şunu da ifade edeyim. Şunu da ifade edeyim. Kırsalda çalışan bütün gençler ve bütün kadınlar iktidarımızda göreceksiniz, onların sosyal güvenlik primlerini devlet ödeyecek. Yeter ki çalışsınlar, yeter ki üretsinler. Kadının sosyal güvenliği olacak, gençlerin sosyal güvenliği olacak. Ve yine bütün çiftçi kardeşlerime, bütün üreticilere seslenmek isterim. Sizin bankalara, tarım kredi kooperatiflerine olan faizlerinizi tamamen sileceğiz. Sadece ana paranızı taksitlerle alacağız.
Siz üreteceksiniz, siz. Siz kazanacaksınız. Dışarıdan buğday, dışarıdan arpa, dışarıdan fasulye, dışarıdan canlı hayvan, dışarıdan efendim et, dışarıdan mercimek. Bunların tamamını bitireceğiz. Herkes üretecek ve herkes kazanacak. Diyeceksiniz ki, gençler doğal olarak sorgularlar. Diyeceksiniz ki, bunun formülü ne? Nasıl olacak da herkes üretecek, herkes kazanacak? Havza bazlı planlama yapacağız. Havza bazlı planlama. Örneğin Erzurum, Doğu Güneydoğu'nun merkezi olacak. Etrafındaki iller hep birlikte havza bazlı planlamaya dahil edilecek. Kim neyi üretecek? Belli olacak. Bir yıl sonra kaçtan satacak? O da belli olacak. Formül maliyet artı makul kar eşittir taban fiyat. Bir daha söylüyorum. Maliyet belli. Kârsız bir dönüm. Sulu arazi, susuz arazi. Ziraat Odası başkanına, ziraat mühendisine bunun maliyeti nedir? Gübresi, işçiliği vesaire, suyu nedir maliyeti? Çıkar. Üstüne makul bir kar koyarsınız, eşittir taban fiyat. Bu ne demektir? Şu demek. Ürettin mi ürettin? Maliyet belli mi belli? Kar belli mi belli? 100 liraya ürettin, 20 lira kar verdik, 120 lira. Devlet diyecek ki 120 liranın üstünde satıyorsan istediğin yere sat. Ama 120'nin altına düştüğü zaman devlet olarak ben alacağım, hiçbir üretici zarar etmeyecek. Formülümüz bu. Çiftçilere kırmızı mazot, kırmızı mazot. Çiftçilere kırmızı mazot vereceğiz. Yani KDV'si olmayacak, ÖTV'si olmayacak. Şimdi yata veriyorsun. Yata biniyor. Adaları geziyor. Denizleri geziyor. Keyfi yerinde ÖTV'siz ve KDV'siz mazotu veriyorsun. Ya çiftçi traktörle sabahın köründe nereye gidecek? Tarlasına gidecek. Herhalde tatile gitmeyecek. O üretiyor. O çalışıyor. O alın teri döküyor. O bizim karnımızın doyması için çaba harcıyor. Ona diyeceğiz ki kardeşim, yata hangi fiyattan veriyorsan çiftçiye de aynı fiyattan vereceksin. ÖTV'siz ve KDV'siz olacak. Ayrıca hiçbir çiftçinin, hiçbir üreticinin traktörüydü, pulluğuydu, hayvanıydı asla haczedilmeyecek. Asla haczedilmeyecek.
Ayrıca bakınız, çok sayıda ziraat mühendisimiz, çok sayıda veterinerimiz, üniversitelerden mezun ve işsizler. Kırsalda köy okullarını açtıktan sonra ve oralara öğretmen atandıktan sonra ne dedik? Bu yıl içerisinde Allah nasip eder 15 Mayıs'ta iktidarız, 100 bin öğretmenin atamasını yapacağız. 100 bin öğretmenin. Köyde, köyün imamı olacak, öğretmeni olacak, hayvancılık yapılıyorsa veterineri olacak, tarım ürünleri üretiliyorsa ziraat mühendisi, ziraat teknisyeni olacak. Hayvanlarınıza bakacak, aşılarınızı yapacak, toprak analizlerinizi yapacak, ücretini devlet ödeyecek. Çünkü sosyal devlet halkına hizmet götüren devlettir. Halkına hizmet götürecek. Bu ne demek? Bu ne demek? Bu beşli çetelere hizmet değil, vatandaşa hizmet demek. Size hizmet edeceğiz. Size hizmet edeceğiz. Esnaf kardeşlerim, esnaf kardeşlerim de orta direği temsil ederler. Ahi Evran geleneğinden gelirler. Komşusu siftah yapmazsa yanındaki esnaf onun da siftah yapmasını ister. Güçlü bir tarihsel birliktelikleri var. Dayanışma kültürü var. Esnafın orta direğin güçlendirilmesi lazım. Esnaf zor durumda. Sattığı ürünün yerine yenisini alamıyor. Ne yapacağız? Söz verdik. 6 lider söz verdik. İlk yapacağımız iş bir esnaf bakanlığı kurmak olacak. Esnafın bakanı olacak. Esnaf sahipsiz olmayacak. Güzel. Birleşe birleşe kazanacağız. Güzel. Sicil affı çıkaracağız. Esnafın sicil affını çıkaracağız. O konuda hiç kimse endişe etmesin. Pandemi döneminde esnafı zor durumda kaldı. Kredi verdiler, faizlerini istiyorlar. Faizlerini sileceğiz esnafında. Ne faizi? Doğru dürüst alışveriş yapamıyor. Doğru dürüst ticaret yapamıyor. Pandemi döneminde uzun süre dükkanlar kapalı kaldı. O dönemde verilen kredilerin faizlerini sileceğiz. Bağkur primleri, esnafın Bağkur primi var, vergi borçları var. Onların da faizlerini sileceğiz. Esnaftan makul ana paralarını alacağız. İş yerleri için stopaj var. İş yerleri için kiralıyorlar, stopaj ödeniyor. O stopajı da sıfırlayacağız. Yok öyle bir şey.
Şimdi diyeceksiniz ki ya güzel de iktidar olunca en hızlı neleri yapacaksınız? Söz verdik. 6 lider söz verdik. Beraber bir araya geldik. Ortak mutabakat metni çıkardık. İsraf haramdır diye biliyorum. İsraf haramdır diye biliyoruz. İsraf haramdır diye inancımız da var. İsraf haramdır diye kültürümüz de var. İlk yapacağımız iş israfı önlemek. Bir numaralı kararname bütün savurganlıkları sıfırlayacak, bitirecek bir kararname çıkaracağız. İsraf olmayacak. İkinci iş, parlamentodan süratli bir yasa çıkaracağız. Hiçbir aile bizim kültürümüzde önemlidir. Aile toplumun temel taşıdır. Anne, baba, evlatlar bir arada huzur içinde yaşasınlar isteriz. Hiçbir aile kendisini sahipsiz hissetmesin. Her aile devletin, sosyal devletin koruması altında olsun. Aile destekleri sigortası çıkaracağız. Bunun yasasını çıkaracağız. 1971 yılından bu yana, ifade ediyorum, 1971 yılından bu yana çıkması gereken bu kanun çıkmadı. Size yardım yapılıyor, yardımlar veriliyor, oyunuzu bize verin diye. Oy vermiyorsa yardım yok diyorlar. Bizim kitabımızda bu yok. Hiçbir ayrım yapmayacağız. Hiçbir ayrım. Kadın erkek, başı açık, başı kapalı, engelli, başka türlü. Hiçbir ayrım yapmadan, hiçbir ayrım yapmadan. Her aile sosyal devletin güvencesi altında olacak. Her aile, her ailenin asgari bir geliri olacak ve gelir ailede kadının banka hesabına yatacak. Hiçbir kadını bir erkeğe muhtaç ettirmeyeceğiz. Başka, böylece aile güçlü olacak. Eğer aile destekleri sigortasından yararlanıyorsa çocuklarının bütün eğitim masraflarını sosyal devlet karşılayacak. Bunları anlatırken acaba kaynak var mı, acaba para var mı diye düşünmeyin. Bu kardeşiniz 27,5 yılını devlette para nasıl toplanır, bütçe nasıl yapılır, harcamalar nasıl olur, tasarruflar nasıl yapılır, 27,5 yılımı buna verdim. İsrafı engelleyin, Türkiye zengin bir ülkedir. Türkiye güçlü bir ülkedir. Ama parayı beşli çetelere yedirirseniz size para kalmaz. Alacağım, alacağım. O paraları son kuruşuna kadar alacağım. Son kuruşuna kadar.
Öyle dolar bazlı garanti. Hem diyorlar biz milliyetçiyiz. Ya milliyetçiysen Türk parası var kardeşim. Hayır, bize gelince milliyetçi, onlara gidince başka. İhale alıyorsun dolarla, kar veriyorsun dolarla, garanti veriyorsun dolarla. Amerika'daki enflasyon, Avrupa Birliği'ndeki enflasyon yansıtılıyor, o da dolarla. Bütün bunların tamamını bu milliyetçi kardeşiniz Türk lirasına çevirecek. Hiç endişe etmeyin. Türk lirası, Türk lirası olacak. Efendim diyorlar ki bunu yapıyorsunuz ama evet mahkemeler bunu iptal eder. Sizin kararınızı iptal eder. Dünyanın adalet dağıtan hiçbir mahkemesi bir devletin soyulmasına evet dememiştir. Türkiye soyuluyor, evet demeyecektir o mahkeme. Efendim, sevgili gençler, hiç endişe etmeyin. Hakkı, hukuku ve adaleti mutlaka sağlayacağız. Hiç endişe etmeyin. Her alanda, her alanda, her yerde hakkı, hukuku ve adaleti sağlayacağız. Hiçbir çocuk, anne sabahleyin çocuğunu, evladını okula gönderirken acaba beslenme çantasına ne koyayım diye düşünmeyecek. Her çocuk okulda sağlıklı bir şekilde beslenecek. Bizim evlatlarımız, bizim geleceğimiz, bizim çocuklarımız okulda arkadaşlarıyla beraber karınlarını doyuracaklar. Hiçbir aileye yük olmayacaklar. Zengin fakir ayrımı olmayacak. Herkes aynı yemeği yiyecek. Herkes aynı çantadan beslenecek. Artık devri iktidarımızda, bizim zamanımızda göreceksiniz. 2 kilo et 1 gram altın etmeyecek. Bunu herkesin bilmesini isterim. Herkesin karnı doyacak. Ayrıca gençler, şunun da sözünü veriyorum sizlere. Kamuda sınav açıldı KPSS. Bir sefer mülakat kalkacak, torpili bitireceğim, torpili. Torpili bitecek. Torpili bitecek. Kul hakkı yemek bizim inancımızda en ağır cezadır. Kul hakkı yemek. Üniversiteyi kazanmış, Türkiye yedincisi matematikte, Türkiye yedincisi olmuş, sözlüğü alıyorsunuz, onu eliyorsunuz, en diplerden birisini getirip onun yerine atıyorsunuz. Bunu bitireceğiz. Kul hakkını yedirmeyeceğiz. Kul hakkını yedirmeyeceğiz. Herkesin hakkını teslim edeceğiz.
Başka bir şey daha. Kirliliği siyasette de bitireceğiz. 6 lider karar verdik. Dedi ki ortak mutabakat metninde ifade ettik. Siyasi ahlak kanunu çıkaracağız. Artık parlamentoda iş takibi yapan, torpil yapan, rüşvet alan, ayda 10 bin dolar rüşvet alanlar da vardı ya, rüşvet alan, bunları tarihin çöp sepetine atacağız. Çöp sepetine bitireceğiz. Bunlar olduğunda şunu göreceksiniz. Türkiye Akdeniz'in en güçlü ve en iyi üreten ülkesi olacak. Katma değeri yüksek ürün üreten bir Türkiye. Üniversiteleri bilgi üreten bir Türkiye. Sokaklarında, caddelerinde rahat gezen, biri birini selamlayan, güler yüzle gezen bir Türkiye. İnsanları gezen bir Türkiye. Hepimizin temel hedefi, hepimizin temel amacı bu olacak. Ve bir şey daha. Devleti yönetenler 2400 yıl önce, evet 2400 yıl önce söylenmiş. Devleti yönetenler yönetirken zenginleşirlerse artık halkı düşünmezler, kendi mal varlıklarını düşünürler. Allah nasip eder göreceksiniz. Mal varlığımı siyasete girdiğim gün açıkladım. Kendi internet siteme koydum. Cumhurbaşkanlığı adaylığım kesinleştiğinde mal varlığımı bütün Türkiye'ye göstereceğim. Herkes görecek. Herkes görecek. Temiz bir siyaseti getireceğiz. Temiz bir siyaseti. Güzel bir siyaset anlayışı olacak. Vatandaşla siyasetçi arasında güven köprüsünü yeniden inşa edeceğiz. Halka doğruları söyleyen, halktan yana olan yeni bir anlayışı getireceğiz. Güzel. O zaman 5,5 milyon gençten söz istiyorum. 5,5 milyon gençten söz istiyorum. Evet, iktidar, evet halkın iktidarı. Evet, milletin iktidarı. Teşekkür ederim. Görmek isteyenler için her zaman çiçekler vardır. Her zaman baharlar vardır. Ben o baharları bu ülkenin çiçeklerinde, bu ülkenin renklerinde, bu ülkenin insanlarında, bu ülkenin gençlerinde görüyorum.
O çiçeklerin açmaması için her türlü şart vardı. Ama o çiçekler yine de açtı. Bütün zorluklara rağmen açtı. Gençlerimizi gördükçe, sizleri dinledikçe, her türlü soğuk, çetin kış koşullarına rağmen etrafımızda açan erken bahar çiçeklerini gördükçe hepimizin morali yükseliyor. Hepimiz moral buluyoruz. Konya'dayız bugün, moralimiz çok yüksek. Hep yüksek olsun. Hep umutlu olalım. Hep geleceğe umutla bakalım. Ve diyorum ki, vay be, Konya'da da tüm bakışımıza, tüm bakmamıza rağmen burada da baharların açtığını, ağaçların açtığını, gençlerin umutla bağırdığını, haykırdığını ve umut istediğini burada da görüyorum ve mutluyum. Bahar, doğayı görürüz. Tanrı'nın yarattığı güzel doğanın bütün zenginliklerini görürüz. Bütün canlıları görürüz. Dolayısıyla bahar ayrı bir mevsimdir. Hepimiz iki değerli arkadaş, bir belediye başkanımız birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe Türkiye'nin bütün sorunlarını çözeceğiz. Güzel. Şimdi sizden bir söz istiyorum. Her bir genci arkadaşınızı ikna edeceksiniz, sandığa gidecekler ve Millet İttifakı'na oy verecekler. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Benim sözüm de söz. Gereğini yapacağım. Bay Kemal verdiği sözden asla dönmeyecek.
Sana söz yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek. 13. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı yardımcılarımız Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'yla sizleri selamlıyor. Çok teşekkür ediyoruz. Millet buluşmamız burada sona ermiştir. Hoşça kalın sevgili Konyalılar. Hoşça kalın Ereğliler. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.